Minik dostunuz gün içinde sebepsiz yere huysuz, yorgun veya normalden daha ısırgan mı? Suçlu, geceleri yaptığınız hatalar olabilir. İşte kuşunuzun kaliteli bir uyku çekmesini engelleyen üç yaygın hata. Dersimiz iyi geceler. bir. Yetersiz karanlık. Muhabbet kuşlarının derin uykuya dalabilmesi için zifiri karanlığa ihtiyacı vardır. Odadaki en ufak bir ışık bile onların uyku döngüsünü bozar. Çözüm basit. Geceleri kafesin üzerine nefes alan koyu renk bir örtüyle tamamen örtün. iki. Gürültü ve hareket. Onlar birer av hayvanıdır ve en ufak seste bile tetikte olurlar. Kafes, ev halkının gece geç saatlere kadar oturduğu bir odadaysa kuşunuz asla dinlenemez. Mümkünse kafesi geceleri evin en sessiz köşesine yerleştirin. Ve üç. Yetersiz süre. sekiz saatlik uyku onlara yetmez. Bir muhabbet kuşunun sağlıklı ve enerjik olması için her gece on ila on iki saat kesintisiz uykuya ihtiyacı vardır. Akşam sekizde yatırıp sabah sekizde uyandırmak onlar için mükemmel bir düzendir. Unutmayın, iyi bir gece uykusu sağlıklı, mutlu ve uysal bir kuşun temelidir. Bu basit değişiklikleri bu akşam uygulayın ve farkı görün. Daha fazla hayati ders için muhabbet kuşu derslerini takip etmeyi unutmayın.